Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar abur cubur deneyeceğiz. Ama arkadaşlar benim boğazlarım biraz acıyor. Bu yüzden sesim değişti. Yani arkadaşlar kusura bakmayın, sesim biraz başka birisi gibi çıkıyor. Her neyse arkadaşlar bakın. Şu şekilde yanımda böyle abur cuburlar var arkadaşlar. Böyle değişik değişik. Mesela jelibonlar, sürpriz yumurtalar, cipsler ve ne olduğunu bilmediğim şeyler. Arkadaşlar bu karamelli waffle'mış, şurada yazıyormuş zaten. Evet arkadaşlar, ilk olarak bence bunlardan başlayalım. İlk şundan. Hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sürekli arkadaşlar deyip duruyorum ya. Her neyse. Bayağıdır video atamadığım için sizlerden çok çok özür dilerim. Çünkü arkadaşlar bir YouTube'un interneti gitti falan, bir şeyler oldu. Yani bu yüzden uzun süredir video çekemedim ama bugün sizler için çekiyorum. Evet arkadaşlar, yanımdan şöyle çikolatası ve oyuncağı çıktı. Hemen oyuncağını açalım. Ay bu ne? Arkadaşlar bakın. <coughs> Yıldızlı bir şey çıktı, bakın böyle. Bu neymiş? Arkadaşlar bileklikmiş. Şöyle. Bir dakika, bunu takmamız. Böyle galiba. Evet. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu bir takıp hemen geleyim. Arkadaşlar bakın, bu şekilde bir bileklik. Bana oluyor mu? Aa, evet arkadaşlar oluyor. Bakayım. Böyle. Bence gayet güzel. Şöyle kenarda dursun ve sıradakini açalım. Arkadaşlar şunu göstereyim ilk önce. Şu şekilde <clears throat> üstünde bakın böyle ejderha falan var. Hemen açalım. Arkadaşlar bakın şu şekilde. Çikolatası burada. Hemen bir oyuncağını açalım. Arkadaşlar dinozor yumurtamızın içinden dinozor çıktı. Bakalım. Arkadaşlar böyleymiş. Hemen takalım.
Böyle arkadaşlar. Ama ben buraya bunu değil, minişleri takacağım. Bakın arkadaşlar. Bence gayet tatlı. Bakın şöyle. Evet, o zaman şimdi sıradaki şeyimize geçelim. Bence arkadaşlar şu minik jelibonumuzu deneyelim. Hemen açalım. Evet. Arkadaşlar çok değişik görünüyor. Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Böyle mangoluymuş. Hemen tadına bakalım. Arkadaşlar gerçekten bayağı bir mango tadı geliyor. Ama birazcık böyle yapış yapış. Ama ben gerçekten bunu çok sevdim. 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Hemen sıradaki yiyeceğimize geçelim. <clears throat> Arkadaşlar sıradaki böyle lollipop'a benzeyen bir şey. Hemen bunu açalım. Nereden açılıyor? Arkadaşlar açılacak yeri bulamadım. Evet arkadaşlar sonunda buldum. Arkadaşlar bu da jelibonmuş. Hemen tadına bakalım. Arkadaşlar ben bunun aynısına dayanamayıp çileklisini yemiştim. Bakın o da şu şekilde. Arkadaşlar gerçekten onun kadar güzelmiş. Muz değil de bunda da bir mango tadı var ama bence güzel. Evet, hemen sıradakine geçelim. Arkadaşlar şimdi sırada böyle bir şey var. Biliyorum bunu çoğu kişi yemiştir ama ben hiç yemedim. Arkadaşlar bu normal bildiğimiz şeymiş. Bunu tadına bakmaya bence gerek yok. Ben bunu kenara koyayım. Ve arkadaşlar buna geçelim. Bunun ne olduğunu gerçekten merak ediyorum. Evet arkadaşlar hemen Heh. Aa. Arkadaşlar böyle bir şey gerçekten çok merak ettim. Hemen tadına bakalım. Arkadaşlar gerçekten tadı mükemmel. Böyle bakayım neymiş bu? Karamel dolguluymuş arkadaşlar. <clears throat> 10 üzerinden 10. Yani gerçekten çok güzel, çok güzel bir tadı var. Şimdi arkadaşlar böyle komik görselli bir şekerimiz var. Arkadaşlar burada şey yazıyor. Ekşi şekere lollipop batır diyor. Ne kadar dayanabilirsin? Lay lay lom yazıyor arkadaşlar. Pısırıklar denemesin. Evet. Arkadaşlar gerçekten merak ettim bunu. Arkadaşlar şöyle içine baktım da bence bu bildiğin çamaşır şeyi arkadaşlar yani. Adını unuttum şimdi ama siz anladınız. Hemen tadına bakalım. Arkadaşlar gerçekten <coughs> bayağı bir ekşi ya. Ay. Arkadaşlar gerçekten ben bir pısırı. Arkadaşlar bayağı bir ekşi yani yediğim an yani ağzım burnum yamuldu. Yani gerçekten de buradaki yazdığı gibi doğruymuş. Hemen sıradaki yiyeceğimize geçelim. O da bu. Mısırlıymış arkadaşlar. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar şöyle hemen bakalım. Perfect. Evet arkadaşlar buradaki bütün abur cuburlar birbirlerinden lezzetli ve eğlenceliydi. Ama bence bu bileklik falan harika. Bu falan. Ama bunların arasında benim en çok beğendiğim galiba bu. Ya da bu. Ama arkadaşlar gerçekten bunu ben bayıldım. Kanalıma abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.